Evet, Sıladaş yayınından başladık. Mehmet. Afiyet olsun. Hakan hemşom. Fatih hemşom. Bakın bakın. Çağrışım.
Merhaba.
Turgay abi hep yiyorsun maşallah. Canlı yayına verdim seni. Bütün Sıladaş TV izliyor şu an.
No kamera, no kamera.
Gel hemşom. Evet hemşom. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Canlıdayız evet.
Canlı canlı beyler.
Abi şu canlı canlı <laughs>
Sıladaş aşireti. Aileden geçtik abi, aşiret olduk.
Facebook. Oh oh oh, etlere bak. Lütfen hemşom götürüyorsun maşallah, afiyet olsun.
Sağ olasın. Aha. Diren kardeş. Ne yapıyorsun, iyisin?
Ali abi nasılsın?
Şampiyonluğunuz kutlu olsun bu arada.
Eyvallah eyvallah. Nasılsın Ali abi?
Beşiktaşlı olduğunu biliyoruz en azından da neyse.
Çekeyim böyle maşallah. Aa, Serkan'ı yakaladık. Kuzuyu götürürken.
Buyurun
Of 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 of.
Hani bu kuzu nerede ya?
Aa bu.
Ben kuzuyu gördüm.
İyi
İğne için şeyi yapıyor arkadaş.
<laughs> Mügayet abi afiyet olsun.
Sağ ol. Gel beraber olsun.
Teşekkürler. Selam verebilirsin. Şu an canlı yayındayız. Başkanım bir konuş arkadaşlara.
Ne konuşacağım lan?
Ben de söyleyeyim orada.
Sen söyle arkadaş. Eline iPhone olan sensin.
Yani küçük Samsung'larla kullanırsa böyle olur işte. Böyle bir şey yok.
Elime aldım. Telefonu elime aldım. E çekiyor. Tamam mı?
Ama ben elime aldım Fiyage.
Neden böyle oluyor?
Hasan abim ah Adana ah yaktın bizi. Ah şimşekler. Canlı yayında şu an.
Adamın damarına bak valla.
Hadi. Aha. Yapma ya. Oo, öteki hemşerim.
Depresyona girdim dün gece.
Evet. Sassız gelin.
Kendini yemeğe verdi.
Evet. Şöyle bir çekeyim.
Demin göz atan diyormuş. Baktım eller bu çekiyor. Salata yaptı hep. Hayır. Hayır ya.
Sobayı, sobacıyı çek, sobacıyı.
Çektim çektim onları ya.
Yemek demesinler.
Hey, hadi o.
Mesela Halil abiyle bu kaçıncı Halil abi köyde?
Olmaz.
Başkan.
Efendim.
Başkan çay arıyor.
Meşgulüm.
<laughs> Kameraya konuş, bana değil.
Kuzuyu yedin mi lan? Arkadaş kuzuyu göstersene.
Gösterdim kuzuyu lan.
Gösterdin mi lan? Kaç kişi seyrediyor?
Gösterdim tabii. Şu an 61.
Cümleten selamünaleyküm.
Ya sabahtan beri bir sesi geliyor ama sadece
Oradan sor başkan bize, belki gören vardır.
Sesi geliyor.
başka bir şey yok.
Başkanın kahvesi kayıp.
Görün.
Çayıra bırakmış kuzuyu. Mutlaka Diren almıştır benim kahvemi.
Kuzunun sesi var kendisi yok.
Geldiğinden beri benim her şeyim kayıp. Anahtar yok abi.
Ses var, görüntü yok kuzuda.
Sen yerindesin değil mi?
Anahtar yok, göz.
Boş ver.
Kuzu diyorlar, bir şey göremedik daha. Kuzunun bir tek sesi var.
Ses var, görüntü yok kuzuda. Çok yeşil taraftan geliyor.